Gel Nehir'cim.
Perihan teyzeciğim, sabah erkenden arayınca korktum. İyi misiniz? Bir şey mi oldu? Hiç iyi görünmüyorsunuz.
Hiç iyi değilim Nehir'cim. Hem de hiç iyi değilim.
Ne oldu?
Ne olmadı ki? Aziz evden ayrılmaya karar verdi. Kerem desen... Neyse, işler hiç yolunda gitmiyor yani.
Evet. Yani bu konuda sizi rahatlatmak için bir şeyler söylemek isterdim ama çok haklısınız.
Nehir, bak bizim birlikte hareket ederek bu aileyi bir arada tutmamız gerekiyor. Tahsin, Kerem, Aziz olayları dışarıya yansımamalı.
Ne yapabiliriz ki?
Cemiyet hakkımızda konuşmaya başladı bile. Korkmazer Holding çatırdamaya başladı diyorlar.
Biliyorum. Hisse senetlerine bile hemen yansıdı. Annem aradı, ne oluyor diye sordu.
Nehir'cim, sen hala vazgeçmediysen ben sizin nişanınızı yapmak istiyorum.
Tabii ki vazgeçmedim.
Eğer sizin şirketin bu nişanla bizim arkamızda olduğunu etrafa gösterirsek herkesin ağzını kapatmış olacağız.
Yani benim için bir sorun yok. Annemi de zaten biliyorsunuz. Ama Aziz büyük bir direnç gösterecektir.
O halde Aziz'in direnç göstermemesini sağlamalıyız değil mi Nehir'cim?
Nasıl?
Daha büyük bir kriz yaratarak. Ben de senin arkanda olacağım. Ama bunu Aziz dahil hiç kimse anlamamalı. Zaten milletin diline düştük. Köklü bir çözüm ancak böyle yaratabiliriz. Aziz köşeye sıkışınca mecburen evet diyecek. Biz de yeniden doğacağız.
Sanırım bu konuda bir şeyler yapabilirim.
Güzel.
Biri bana açıklayabilir mi? Bu hatanın sebebi ne?
Bilmiyoruz Aziz Bey. Bize Feride Hanım'dan gelen dosyanın son halini dikime gönderdik. Herkes tarafından onayını aldım. Dikimler yapıldı. Sonra da mankenlerle çekimler yapıldı.
O zaman Meltem Hanım'ın çizimlerinin bu dosyada, bu katalogda ne işi var? Fotoğraflar çekildi. Basıma yollandı. Her şeyi geçtim, iptal etmek istesem vakit yok.
Feride Hanım, bu sorunun cevabı sizde olabilir mi acaba? Çok sessiz görünüyorsunuz. Bu kreasyon sizin çalışmanız değil miydi?
Evet benim. Ama Meltem Hanım'ın çizimlerinin bu dosyaya nasıl girdiğini, benimkilerin nasıl yok olduğunu bilmiyorum.
Yok mu oldu? Burada bunca insan varken nasıl yok olabilir? Acaba siz çok zor durumda kalınca esinleneyim diye...
Nehir Hanım, ben ne yaptığımı ya da yapmadığımı çok iyi biliyorum.
O zaman bu durumu netleştirmekte bize yardımcı olun.
Yeter! İkiniz de susun.
Şimdi durumu açıklamama izin verin lütfen. Bakınız, eğer biz bu kataloğu paylaşırsak Meltem Hanım tekrar ayaklanır ki biz bunu hiç istemeyiz. Kadını çok kızdırdık. Eğer paylaşmazsak da işler çok kötüye gider. Yani anlayacağınız iki ucu çok kötü. Değil mi abi?
Katalogları, basımı, her şeyi durdurun derhal.
Aziz Bey, tonlarca kumaş alındı. Fabrika üretime geçti bile.
Hemen yapın o zaman. Şimdi. Feride Hanım odama gelin.
Evet, adım bir tamamdır. Ortak.
Geldik ikinci adıma. İkinci adım ne? Niye bana söylemedin? Sen var ya, senden korkulur. Yılansın.
Gel Feride. Feride, bu nasıl oldu sence?
Bilmiyorum. Ben hepsine tek tek bakıp onay verdim Aziz Bey. Anlamadım nasıl böyle bir şey oldu.
Son zamanda yaşadıkların kolay değil Feride, Emine'ydi kardeşlerinde. Aklın karışmış, dağılmış olabilir mi?
Siz benim yaptığıma mı inanıyorsunuz?
Ben sadece sonuçla ilgileniyorum Feride. Bak, şu anki zararımız bir öncekinin kaç katı fikrin var mı? Kumaşlar alındı, sözleşmeler yapıldı, bu işler için fabrikalar kapatıldı. Mağazalar bekliyor ki onlarla da büyük rakamlara imza attık Feride.
Yapmadığım bir şeyin sonucuna katlanmam için mi kuruyorsun bu cümleleri? Ben de bu sektördeyim. Ama ben yapmadım.
Tamam. Sen çıkabilirsin. Ben düşünmem lazım.
Heh, Perihan teyzeciğim.
Nehir ne yaptın?
Birinci adım tamam. Umduğumdan daha kolay oldu. Aslında tam zamanda yapılan bir eylemin kısa sürede sonuç vermesi diyelim. Ama sizi fazla zarara soktum.
Kazanacaklarımın yanında bu zarar hiçbir şey değil Nehir'cim.
Peki siz nasıl isterseniz.
Annenle konuştun mu?
Evet konuştum, çok sevindiler. Annemle babam geliyorlar.
Güzel. O zaman şimdi sıra bende.
Perihan teyze, Yani Aziz'i böyle görmek beni gerçekten çok üzüyor. Ama bir yola girdiysek eğer...
Nehir'cim, bu Aziz'e karşı değil. Tahsin ve Kerem'e. Aziz ikimizin de göz bebeği. Ama Tahsin amcan ve Kerem... Neyse.
Haklısınız. Yani kaç yıldır ailenizin içindeyim. Az çok ben de biliyorum.
Nehir, ben görüşmelerimi yaptım. Karşı taraf tek bir telefonumla harekete geçecek. Sen de orada hazırlıklı ol, tamam mı?
Hazırım.
Arkadaşlar benim size verdiğim dosyanın orijinali nerede?
Bilmiyoruz Feride Hanım. Sizin bana verdiğiniz dosyayı onaylatıp ben baskıya gönderdim.
Çıldıracağım ya. Ya böyle bir şirkette böyle bir olay nasıl gerçekleşebiliyor? Ha? Ne diyor baskıdakiler?
Bu dosya geldi bize diyorlar. Feride Hanım, lütfen sakin olun.
Nasıl olayım Serpil Hanım? Nasıl olayım?
Çıkın.
Durun. Konu neydi Kerem Bey?
Sizinle özel bir şey konuşacağım.
Krizle mi ilgili yoksa nişanla mı ilgili?
İkisi de ilgili değil.
Kerem Bey, şu an çok büyük bir suçlamanın altındayım. Eğer gerçekten çok önemli bir şey yoksa sonra konuşalım. Kabalık olarak algılamayın.
Tamam tamam, siz kalın, ben çıkarım. Tersi de pismiş bunun ha.